Mars Akrep Burcu'na geçti ve yirmi dört Kasım'a kadar bu burçta kalacak. Mars'ın Akrep Burcu'nda olması aslında kendi yönettiği bir burç olduğu için enerjinin akışında daha aktif, daha akıcı bir hal buna sebep olacaktır. Mars'ın Akrep'te olmasıyla duygular, düşünceler, harekete geçme tarzımız daha coşkulu, daha coşkun olacaktır. Daha yoğun olacaktır. Mars'ın Akrep transitinde iki tane önemli göksel olay olacak. Bunlar iki tane tutulma. Bir, on dört Ekim Güneş tutulması. Mars'ın aslında burada Satürn'e güzel, Vesta ile Satürn'e güzel açıda olması gayet önemli bir destek. yirmi sekiz Ekim tutulmasına geldiğimizde de Mars burada başrol aktörlerinden birisi olacak ve tutulmaya karşıtlık yaparak bunu gösterecek. Burçlar bu transitten nasıl etki alacak? Koç burçlarına geldiğimizde sağlık, para alanlarında bundan etkilenecek. Boğa burçlarına geldiğimiz zaman da ilişkiler, ortaklıklar ve boğa burçları için aslında Mars transiti önemli olacak. Çünkü kendi üstlerinde olan bir ay tutulmasına karşı yerlerindeki Mars karşıtlık yapacak ve ilişkilerinde bir netleşme, bir reel sonuç alma, bunu görecekler. İkizler Burcu'na baktığımız zaman iş, çalışma alanlarındaki aktiflik, daha yoğun olacaklar, çalışacaklar, yorulacaklar, bazen sağlıkları zorlanacak. Ee, yengeç burçlarına baktığımızda da ilişkiler alanında, çocuklar alanında bunlarla ilgili bu etkiyi görecekler. Aslında yengeçler için destekli bir transit diyebiliriz. Burada belki yengeçler uzun süreli bir, uzun sürecek bir ilişki de başlatabilir bekar yengeçler ya da çocukları varsa bunlarla ilgili güzel, uzun sürecek bir e, girişimde bulunabilirler. Öte taraftan yengeçler burada güzel bir spora başlama etkisi alabilirler. Aslan burçlarına baktığımızda da ev, aile konuları bunlarla ilgili alanda etki alacaklar. Kariyerleri özellikle bunlarla ilgili alanlarda etkiler alacaklar. Başak burcuna baktığımızda Başakların iletişimi yoğun olacak. Başakların iletişimi yoğun olacak. Anlaşmaları, sözleşmeleri, Başaklar burada bir eğitime başlayabilir, bir eğitimi bırakabilirler. Böyle bir etki. Terazi burçlarına baktığımızda da direkt para evlerinden alacakları bir etki. Teraziler için de önemli. Özellikle tutulma zamanı. Terazilerin gelirleri, kazançları bunlarla ilgili bir sonuç olacak ve bir mücadele de olabilir burada. Akrep, Akrep burçlarına geldiğimizde aslında Akrep burcu Mars'la iyi aktif çalışır ama yirmi sekiz Ekim tutulmasına baktığımız zaman da akreplerin ilişkileriyle ilgili bir sonuç, bir netleşme olacak. Mars transitinin etkisini böyle görecekler. Yaylara baktığımızda da yaylar biraz zorlanabilir. Sağlık alanıyla ilgili burada zorlanabilirler. Ee, bekle, ummadıkları, beklemedikleri kişilerden biraz hayatlarına zorlanma, zorlama girişimi, bu tür konular da olabilir yaylar için. Oğlaklara baktığımızda da oğlakların sosyal çevreleri, arkadaşları, bunlardaki burada hissedecekleri yoğunluklar, bazılarının bir sosyal çevreden kopacak, bazısı arkadaşlıklarını bitirecek gibi etkiler alabilirler. Kovalara baktığımızda da kovaların direkt kariyer alanından etki alacakları bir Mars transiti olacak arkadaşlar. Kovalar için de tabi yirmi sekiz Ekim tutulması Mars transitinde önemli bir gösterge olacak. Balık burçlarına baktığımız zaman da balık burçları burada bu transiti dokuzuncu evlerinden alacaklar. Balıklar aslında yine bu transitten olumlu etki alacak diyebiliriz. Neden? Onlar da bazen böyle bir anlaşmasını, sözleşmesini bitirebilir. Hukuki bir konuları varsa bunlarla ilgili sonuçlanma görebilirler. Biraz hayatlarında uzun vadeli planlar yapma gibi etkiler alabilir. Ve bazı balıklar da bir seyahate de, uzak bir seyahate de çıkabilir arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.